Herkese günaydınlar.
Günaydınlar herkese.
Saat yediyi çeyrek geçiyor. Biz yollardayız. Bilin bakalım nereye gidiyoruz. Siz başlıkta göreceksiniz büyük bir ihtimal ama Deniz'in daha London'a gidiyoruz.
London'a.
Deniz...
Niye söylüyorsun kızım? Ha? Belki annen sürpriz yapacak. Belki e, söylemek istemeyecek. Değil mi?
Evet. Pat diye niye söylüyorsun?
Öyle pat diye her şey herkese söylenmez kızım. Değil mi? O zaman secret'ın bir özelliği kalmaz.
Deniz'in tam olarak nereye gideceğimizden haberi yok. Bu arada aa, saçlarımı göstermedim. Tabii dün Instagram'da görenler oldu. Takip ediyorsanız Instagram'da görmüşsünüzdür. Saçlar gitti.
Benim de.
Evet, Deniz'inkini de kestirdik. Bayağı gitti. Onu da şu kadar falan aldırdık. Boya da yaptırdım.
Mommy, they don't smell anymore.
Bir tık daha toparladı. Efendim?
They don't smell anymore.
Hmm. Yani dün fön çekerken böyle bir şey sıkmışlardı.
That's good.
Çok güzel kokuyordu da artık diyor kokmuyor. Deniz.
Yes.
Al bakalım.
Did you make this?
Yes.
Oh my goodness. What are we going to use it for?
What does it say on it?
Üzerinde ne yazıyor bak bakalım.
I know, I've, I know this is on my mini card, but I don't know what it's...
Read it.
Oh, it's upside down.
Oku bakalım.
Uh, why do you have to read it?
Şuradan başla. Bak orada senin adın yazıyor anneciğim.
From here?
Evet.
From the planet?
Efendim?
From this bit.
Hayır. En baştan bak. Orada beyazlar yazıyor ya.
Which one?
Allah'ım nereye okuyacağını bilmiyor. Gel.
Kızım yazı yazan yerleri oku. Ne yazabilir orada? Ne yazıyor kızım orada?
Bak bak.
En soldan başlarsın.
This bit.
Her zaman soldan başlarız biz Arap olmadığımız için kızım, anladın mı? En soldan başlanır, sağa doğru okunur kızım.
Then is your you are going to uh, Chessington.
Hangi tarih? Bak bakalım sonda tarihi yazıyor.
Uh, sixteen, sixteen
Bugün hangi tarih?
May
Evet.
twenty twenty-one.
Bugün hangi tarih biliyor musun?
Uh-uh.
sixteen.
So we can go there today.
Yes.
That's where we are, that's where we are going now, yeah.
Is that where we're going? <gasps> Yes!
There you go.
Geçen bilet yaptım Deniz'e.
Oh, then this is uh, Mummy, I know the perfect game to play in the car.
Böyle hatıra bileti yaptım. Ha?
Mummy, I know the perfect game to play in the car since I have a ticket.
Ha.
Aeroplanes! That, so
Hmm. Evet, kahvaltı yapmadık, kahvaltı yapacağız.
I would just go.
Kahvaltılarımızı aldık. Ee, benzin almaya geldik. Şimdi Orhan şu anda kahve alıyor kendine. Ben çay tercih ettim çünkü kahvaltı yaparken <laughs> kahve sevmiyorum. Sonrasında seviyorum. Her neyse. <laughs> Bu bilgi çok işinize yarayacak yani kesinlikle. Ee, kahvaltıyı şeyden aldık. McDonald's'tan aldık. McDonald's sanırım saat on bire kadar olması lazım. on bire kadar kahvaltı yapıyor. İşte yumurtalı sandviç falan filan aldık.
Milk, please, Mummy.
Ha?
Milk, please.
İşte babanı bekliyorum anneciğim. Şu şeysini e, ortayı açsın ki ben de şu pipeti koyayım. Sen üzerine dökme diye. Tamam. Parka giriş yapıyoruz şimdi. Az evvel ateşimizi ölçtüler.
Is this bit? Because it feels, because this bit looks like a maze.
Ve burada her yerde maske takmak zorundayız. Maalesef ki dışarıda da olsak diyebiliyorum.
And we're actually, and we were actually going to go to, um, uh, Chessington, not London.
Fazla kuyruk yok çünkü hava biraz soğuk. Yağmur da bekleniyor.
My mummy and daddy tricked me.
Evet aşkım. <laughs> Yeah, we tricked you.
And I said shopping yesterday.
Nereden gireceğiz? Park. Park daha açılmadı. Ee, onu bekliyoruz. kırk beş dakikası falan var parkın açılmasının. Yani aletler falan açılmadı ama işte giriş yapıyor herkes. Biz de gireceğiz birazdan. Yapma anneciğim, bak ayakkabını hep ıslatıyorsun. Bunlar hep ıslak. Yağmur yağmış bayağı ki yağmaya da devam edecek sanırım. Ee, yani yağmurluydu bugün. Yağmur bekleniyordu. Bakalım. Ama inşallah çoğu şeyi kapatmazlar da binebiliriz yani. Bu arada kapalı olan mekanlardaki şeyler kapalı şu an. Yani em, bazı böyle içeride olan oyuncaklar var. Onlar kapalı şu anda, açık değil. Ee, onlar yarın açılmaya başlayacak. on yedisinden itibaren açılıyor. Onları maalesef binemeyeceğiz ama yani güzel şeyleri bineceğimizi umut ediyorum. İnşallah bir sıkıntı <laughs> olmaz. Neredesin?
Do my password?
Kız.
You, but it's only two seats.
There's only two seats there, so.
Az evvelki
And it's hard to choose because I love you both.
ride'a bineceğiz. Bayağı bir kuyruk var. Daha açılmadı. Ee, on dakikası falan var açılmaya.
Yes.
on dakikadan sonra e, her iki dakikada bir de bayağı bir insan
Thank you.
But I'm gonna go with you, Dad.
bekleyeceğiz.
Okay, next time you can go with mommy.
Yani <laughs> kırk beş dakika falan bekleyeceğiz gibi hissediyorum.
Yes?
Ama yani burada da beklemeye alışkınız sonuçta.
We're gonna go at the back and Mummy can go at the front so she can make the video.
Well, they will tell us where to go, don't worry.
Ben nerede oturacağım?
Mummy, I'm gonna go
Denizle mi
Nereye istiyorsan
with
oturayım?
orada oturacağım.
Mummy.
Denizle mi? Heh.
I'm gonna go with Daddy today, and the next time we come here,
Göbeğimi çekme ya.
And the next time we, Mummy, today I'm gonna go with Daddy, and the next time we come here, I can go with you.
Yes anneciğim, dinliyorum ben seni.
Got it?
Tamam, zaten baba da korkuyor.
Ya da bir dahakinde.
Sen onun elini tut.
He, benim elim tut kızım. Ya da bir dahakinde de şey yapabiliriz.
For my birthday, maybe.
No, öbür öbür bir tane daha şeye bineceğiz ya bundan sonra. Orada da annenle binersin. Tamam.
Okay.
Kararlar verildi.
Sen burada dur, annene gel. Sesin gider ama çok bağırma.
Bineceğimiz e, şey ride çok fazla, yani korkunç bir ride değil aslında da müzikler, sesler daha korkunç. Etrafta şöyle şeyler var. İskeletler falan vardı. Nerede o iskeletler?
Ooh.
Adı, adını vampir koymuşlar işte, biraz korkutmuşlar. Ve Orhan çok korkuyor.
He, şu an çok tırstım yani.
Daddy!
Biz neler gördük şekerim.
Spooked me.
We can leave the queue if you want.
Gençliğimizde Orhan'la böyle bu tarz parklardan çıkmıyorduk yani.
We can go on the baby rides if you want.
Binmediğimiz şey kalmadı. Roller coaster falan kalmadı yani. Çok seviyorduk. Hala da seviyoruz.
Ne?
Gençliğimizde diyorum.
Ha.
Gençliğimizde diyorum artık yani düşün. Bundan on, on iki sene önce.
Daddy, was that a bat noise?
Yep.
Deniz! Deniz!
Yeah.
Bak bakayım bir. Vampiri sevdin mi?
Yeah.
Korkunç muydu?
Yeah.
<laughs>
But good.
Dur bir dakika, şuradan queue'ya bakacağım.
Ama çok güzeldi. O ikinci sefer çok güzel değil miydi?
Şu aşağıya doğru iniyor, orası güzel oluyor böyle.
Ee, ben ayaklarımı topladım. <laughs> Ne olur ne olmaz diye. Ay, şimdi bu gemiler için kuyruktayız.
Boyun kaçtı, ayaklarını topladın ya. Senden uzun adamlar biniyor.
Ya ne bileyim işte. Ay bak bu güzel aşkım.
Adamlar onu ayarlayamadığını mı zannediyorum?
Hızlı ha.
Aa, bu ters gidiyor ya, dönüyor.
Evet.
That looks super cool, Daddy.
Bence de çok güzelmiş. Bugün baba kız beraber binmeye karar verdiler her şey. Ben tek başıma biniyorum. Beni yalnız bıraktılar. <laughs>
Aa! Aa! Tiger Rock'a gitmemiz lazım bizim.
Tiger Rock mu?
Hı hı.
Ha tamam.
Waiting time five minutes diyor.
Şuna bin.
Ama bir nokta iki meter.
Ha. Ama Deniz biniyordu.
Bin lira biliriz o. Ha.
Tek başına binemiyorsun galiba böyle. Şuna binecektik ama çok ıslatıyor ya.
Geliyor bak. Can you see how wet it gets?
Bak bir tane geliyor.
Now you can see better, can't you?
Yani yolun daha başında o kadar ıslanmak istemiyorum.
Look, look how wet they're gonna get.
Can we do this?
Buna bineceğiz herhalde. Bu da ıslatıyor gerçi de. Diğeri kadar
Can we do it?
Excuse me, how bad is it?
inşallah değildir.
How bad is it? Yeah?
That's the worst. <laughs> Advice alıyor. <laughs>
Daddy, can I try and hit them? Daddy, I want to try and splash them.
Bota binemedik. Denizin boyundan dolayı. bir yirmi olması gerekiyormuş en az. Ama Deniz bir on beş. Maalesef beş santimle kaçırdık. Binemedik. Şimdi çarpışan arabalara bineceğiz. Gideceğiz şimdi. Sağlık olsun. Acayip.
Sandı bile.
Safari'deyiz şimdi. Birazdan zürafaları göreceğiz inşallah.
Evet, zürafa falan.
Hey, look at all these animal pictures up there.
Yanıma koysana. Bu hanımı. Oh yeah, yeah, you might be
Ne?
Hi there, adventurers.
able to.
Welcome on board. Just to remind you for your personal safety for the
Bumpy.
Oh, look, there's a bird. <laughs>
You tricked me.
Yeah, I did. Oh, look, there's a giraffe, look.
You tricked me.
Oh, look, there's a flower there.
That is yes. The colour comes from the dog.
Oh, look at that. Oh, suyun içine girdi.
Aa. Aa evet.
Wow!
Buraya geliyorlar ha, haberin olsun.
Öyle mi?
A cross between a camel and a leopard.
Gelseler keşke.
Put the two together and you get Camelopardalis.
İlk kez bu kadar yakından zürafa görüyorum ya.
How's that?
In the wild, the giraffe population has
I want a pet one.
Ne?
dropped
I want a pet one.
<laughs> Eve, eve bir tane zürafa istiyorum.
What?
the most amazing creatures on the planet.
Oh, look at that goat! Billy goat! That's as tall as the house. Three billy goats.
Yes, and
Orada arka.
Antilop muydu bunlar?
Evet.
Oh, that's two.
The horns are not bone, but they're actually made from keratin, which is the same substance as hair and
Ağzını bir de oynatıp duruyor. <laughs>
I want to see a real elephant.
fingernails. They need to look after them because if their horns get broken, they won't grow back.
Elephant var.
Water?
Ha.
There! I see a fish! Right there! Oh, I can see a bird. What? What? And The rhino.
Well, there's one there.
Their impressive horns are made from a chemical which is actually the same substance as your human fingernails, and it's highly prized in many cultures. Sadly, poaching from
Bunu anneme gönder.
I tried to get hold of
Anneme gönder bunu.
The safari is home to many different animals.
Annemin sevdiği şeyler, hayvanlar.
You'll probably be able to see some antelope with a white
<laughs>
Ne bunlar?
blaze on their faces.
Antilop mu ne?
These are called blesbok.
Annem keçi seviyor.
Tamam, bunlar da geçiye benziyor zaten.
Once the most abundant and risk species.
They're big. What animal we're going to see next?
They live for up to seventeen years, and both males and females.
Geldi tunnel.
Oh no! Blue tunnel light. It makes me like I love blue lights in tunnel.
Aa, kafamı vurdum. Ben de kol kol.
I want something.
Gördük herhalde.
Ne oldu ya?
Vallahi yanlarına da geldi.
It's like the same I have a whole two. That's like tall.
Geldik. Geldik.
Çok fazla ıslanınca böyle bir şey yapmaya karar verdik. <laughs> Herkes bunlardan yiyor. Renklilerini aradık ama bulamadık.
Ne güzel olur.
Üzerlerinde <laughs> çok komik görünüyorum. CHESSINGTON yazıyor üstünde. <laughs> Bayağı tuhaf görünüyorum ben şu an.
Vallahi ıslanıp eve gitmektense bunu giymeyi tercih ederim.
E tabii canım yani. Yani aynen öyle.
Çünkü daha akşama kadar buradayız. Saat daha on iki belki.
Evet, daha saat on iki. Akşama kadar da buradayız yani.
Daddy, why can't you?
Deniz.
Why couldn't you find an umbrella?
Onlardan satmıyorlar.
Deniz'e zorla giydirdik.
Onlar kendileri getirmişler kızım.
Yemek yeme zamanı geldi. Aşırı derecede yağmur yağıyor ama dışarıda yemek <laughs> zorundayız. Çünkü daha içeriler e, açılmadı maalesef ki. Yarın açılacak. E, bayağı bir ıslandık ama çok eğlendik değil mi Deniz? Eğlendik değil mi?
Oh, my kitty, you're gonna be so happy to see a mother. Can anybody guess who <laughs> this is?
Hı.
I have its cat and my grandma bought it.
Türkçe konuş tabii.
No.
Bence Türkçe konuş, anlasın herkes.
I have a cat. It's the same cat, but only the keyring one. And I'm going to use that as the baby. It's keyring.
Deniz'de bunun bir büyüğü var. Bir büyüğü derken bu, bu anahtarlık, ha, bu anahtarlık Deniz'de oyuncağı var.
And that's not a keyring, it's actually a toy.
Onu anlatmaya çalışıyor.
And this is going to be the baby, and that's going to be the mum.
Evet, dediğim gibi bayağı ıslandık ama güzel güzel geçiyor yani. Daha devam ediyor. Ee, bazı şeylere birkaç defa bindik.
Islanacağız ya.
Islanıyoruz ama güzel bence. Değil mi?
Harika harika.
Verdin mi siparişi?
Uh.
O, he, o şeyimizi giymemiz lazım.
Hı. Allah'tan şemsiyeniz var.
Deniz.
Yeah.
Ne?
O lastiğimizi giymemiz lazım.
Okay.
Çıkart.
Niye?
Şu yağmurda mı gezeceksin anda?
Ha yok yok hayır.
O lastik dediğime bakma, şey poşetimizi ya.
Poşetimiz.
Tam da poşet geçiyor diye böyle.
Ne yiyeceğiz?
Tak.
Tavuk.
Et yiyormuş yine getir.
Evet. Tavuk yiyoruz. Deniz de tavuk yiyecek, biz de.
Mm-hmm.
Çok tatlılar değil mi?
Oh, that's so...
<laughs> Yürüyüşlerine bitiyorum var ya.
Hey, what's that thing on its arm?
Ha?
That yellow thing.
Yeah, that's, that's to know which one's which.
Ha. Öyle mi?
They probably have names.
Evet, kollarında şeyler var.
But if they don't have those bands, you don't know who's who.
Yes?
Because they all look similar.
They're actually, they're all the same.
Yeah, they're all the same, aren't they?
Can we see some other animals?
Yeah, let's go.
Hadi gel. Burada aynı zamanda hayvanat bahçesi de var. Normalde akvaryum da vardı. Böyle işte e, deniz hayvanlarının olduğu yer de vardı ama orası kapalı olduğu için açık değil şu anda ama hayvanat bahçesi büyük bir ihtimal açık yani, değil mi?
Lion, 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 lion. Mommy, Daddy, look at that creature up there.
Ne?
Nereden öğrendin öyle konuşmayı? Nereden belledin?
<laughs>
Orası kapalı olduğu için açık değil şu an.
Dedi. Şu an <laughs>
Kapalı olduğu için açık değil yani. Açık olsa kapalı olmaz yani düşündüğün zaman.
yani konuştum bile bilmiyorum var ya. <laughs> Bazen o kadar kaptırıyorum ki kendimi. Ne söylediğimin farkında bile değilim. Evet, kapalı yani. Hayır şey yani her tarafı kapalı tutmak zorunda olduğunuz için orası kapalı demek istedim herhalde. Yani öyle bir şey demiş olabilirim. Ah.
Bu ne?
Bilmem, girelim.
Treetop Adventure diyor ona.
Aa, burada Deniz'in fotoğrafını çekilmiştik, hatırlıyor musun?
Aa evet, şimdi hatırladım.
Evet, gel Deniz, oraya bir gidelim. Ha?
Ağaçların üstünde yürüyorum.
Ha.
Ha.
Jungle.
Deniz burada resmini çekilmiş işte.
Evet Deniz, burada fotoğrafın vardı senin.
Senin burada resmin vardı, burada burada. Bak bak. Kız. Burada. Merdivenlerin de resmi var.
I'm Daddy, come here. I want to show you something. Well, I don't know what.
Bak geçen geçen sefer geldiğimizde sen bunun kadardın. Şimdi bunun kadarsın.
Öyle miydi?
He?
I think that's to measure you.
Ha. Evet. Bak ne yazıyor yukarıda?
I never knew what.
Yukarıda ne yazıyor?
I never knew what all penguins
How do you measure up?
Deniz'e soruyorum.
look.
Sana mı soruyorum? Okusun diye. <laughs>
Daddy, I never knew what all penguins looked like, but now I know that baby penguins don't have wings; they look like this.
Sen doğduğunda o kadardın anneciğim.
And half, and half look like this with these and wings.
Bakayım bir. Hatta daha uzundun ondan.
And middle-aged kids look like this, and the grown-ups look like this.
Can I tell you something?
Parrots, can you talk?
Papağanlar.
These can't. These are wild animals.
I was like he's copying me.
Oo.
Burada ne var?
Turtles!
Şunlara baksana.
Evet gördüm.
Bayağı yaşlıya benziyor ya.
Ya aynen bayağı yaşlı bunlar.
Kırış kırış olmuş şuna var her taraf.
Look what they're eating.
Aa, şey damlıyor.
Eating lettuce.
Halimize bakar mısınız? <laughs> Tam şu anda korku filmine uygunuz. Ee, birkaç yer kapandı. Şimdi en sevdiğimiz yere geldik. Sucuk gibi olduk ama güzel ya. <laughs> Yine de güzel geçiyor. Takıldım mı? Takıldım. <laughs> Ha?
Hava açılıyor mu ne?
Ah inşallah. Açılıyor mu?
Ne bileyim. Su geçirmez değil ha kameran ona göre.
Biliyorum. Şu anda sırılsıklamım.
I'm so
Trene bindik yani sadece.
You wanna?
Tren gibi bir şeye bindik. Roller coaster tarzı.
This probably will be the last one though.
Ve <laughs> sırılsıklamız bildiğiniz. Tam e, giderken yağmur yağdı üstümüze komple yani. Bildiğin yağmur da değil.
Mummy,
Duş aldık. Efendim?
do you hope we don't go into one and two again?
Ne?
I hope we don't go into one and two again.
Baksana deniz çamaşırına kadar ıslandı.
E, oh.
Look at me!
<laughs> Deniz de ıslandı. Felaket.
So weird.
Fotoğraflara bakmaya geldik.
Boy, this is disgusting.
Artık tamamen ıslandık. Orhan bir göstersene pantolonu.
Ha çek çek, senin yüzünden oldu. Altıma işemiş gibi, şuna bak hele.
Komple sırılsıklam.
Ya şuna bak şuna, içime bak. Su bildiğin içime girdi yani. Şuna baksana.
Bota bindik.
Telefonun ne alemde bilmiyorum, hiç bakmadım yani.
<laughs> Şimdi şey, şurada kurutma yerleri var. Bunlara gireceğiz şimdi. Kurulanacağız biraz. Allah'tan Deniz'e yedek kıyafet getirdim. Arabada hepsi. Değiştireceğim. Deniz sen de çok ıslandın mı anneciğim? Deniz!
Yes.
Kız ıslandın mı çok? <laughs> Şapkam bile sırılsıklam zaten, şuraya bakar mısın? Bu kadar ıslak bir gün oldu Orhan.
Ya niye ben seni götürmüşüm gibi davranıyorsun?
Sen götürdün oraya bizi. Bizi güzel eve gidecektik. İlle binelim, ille al bindik.
Güzel ev ne ya?
Ne güzel eve gidecektik.
Ha. Saçlarım <laughs> felaket durumda ya. Vallahi çok fenayım. Bugün de bitirmiş gibi bir şey olduk yani. Birazdan, ee, birazdan değil, ne zaman kapanıyor? Bir saat sonra falan kapanıyor herhalde zaten.
Yedide.
yedide kapanıyormuş.
Buna bak, yürüyemiyorum. Vallahi yürüyemiyorum ya. Gülme kız. Vallahi şu halime bak ya. Böyle bir şey olur mu? Ayakkabımın içi su dolu.
<laughs> Gitti güzelim ayakkabılar. Dolanıyoruz. Günü bitirdik, saçların haline bakar mısın?
My burger?
Ha?
Ha?
My sandwich? Mommy, can you open my sandwich up?
Ne oldu? Ya ver açayım anneciğim. Deniz'in Allah'tan ben pijamalarını, yedek çorabını falan getirmiştim.
Pajama!
Deniz şu anda yani çok rahat, sıcacık. Bir sırılsıklamız.
Cat on my soul.
Ben e, ayakkabı, çorap ne varsa çıkarttım.
Yalnız şu an kayıyorum ben ha.
Kayıyor muyuz?
Ha.
Şu çamurun içinden gidiyoruz şu anda. Arabayı çamurlu yere park ettik.
Mud is bad.
Ee, valla bayağı...
Acayip kayıyor, anlatamam.
Vallahi dikkat et.
Evet.
Hmm. Evet, sesi.
You can bring the package as well, Mummy.
Bu kadar yeter mi aşkım?
Give it all to me.
Al, sen hallet.
İyi, kurtardık.
Sanırım en ıslandığımız gün bugün oldu ee, şeyde, Tema Park'ta.
It's soaking wet.
Ama bence en eğlendiğimiz günlerden biri de bugün oldu. Bence çok güzeldi. Eğlendik mi Orhan? Bence güzeldi.
Evet, ıslandık, eğlendik işte. Değişik bir gün oldu.
Güzeldi, güzeldi. E, aynen değişik bir gün.
Yummy!
Hoş bir pazar günü oldu. Hep böyle bir pazar gününün hayalini kurmuştum.
Ha, hep böyle ıslandığımız, ondan sonra e, sırılsıklam olduğumuz bir gün hayal etmiştik Gamze.
<laughs>
Ha, oldu.
Evet. Çok güzel oldu.
Olmaz demeyin yani arkadaşlar. <laughs>
Çok güzel oldu bence. Harika oldu. Artık eve gitme vakti de geldi. Saat yediye geliyor. Videoyu da burada kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Have a nice day.
İyi günler.
İyi günler.